Hiç eleştirmediğiniz ama bu sene Raşit Çetiner'in hem basına hem taraftarlara biraz uzak olması nedeniyle onu fazlaca eleştirdiğiniz şeklinde yorumlar okuyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Yani siz bu eleştirileri hak ediyor musunuz peki?
Birincisi Yılmaz Vural'ı geçen sene eleştirmedik değil. Zaman zaman çok eleştirdiğimiz oldu. Ancak nedir? Son maçlarda eleştirmedik. Ondan da sırf Antalyaspor'un zarar görmemesi için. Antalyaspor'un durumun kritik olması nedeniyle son maçlarda Yılmaz Vural'ı eleştirilerin dışına tuttuk. Hatta işte televizyonlara çıkmasını falan Antalyaspor'un lehine Antalya bir avantaj sağlaması şeklinde yorumladık. Onun dışında daha önceki maçlarda sezon başında yapılan maçlarda Yılmaz Vural'ı çok eleştirdik burada. Yani buna bütün seyircilerimiz, izleyicilerimiz şahit. Onun dışında geçen haftaki Kocaeli olayına gelince onda bugün hem daha önce bir yerel gazete çıkan hem de ondan alıntı yaparak bugünkü sitede yayınlanan, internette yayınlanan haber tamamen gerçek dışı bir haber. Hiç ilgisi alakası olmayan bir şey. Bir kere
Bu haberi de kısaca belki okumayan, takip etmeyenler vardır. Onlara da sevgili izleyicilerimize de hatırlatalım yani. Neden eleştirildiniz siz?
ya biz de Antalyaspor'un kamp yaptığı otele gidip orada bulunmamız maç oraya gitmemizi eleştirildi.
Onu eleştiriyorlar. Ya niye gittiniz diyorlar.
Neye gidildi diye.
Böyle saçma şey yok. Özür dilerim Tevfik'cim. Yani o otele gitmeyen var mı?
Birincisi, evet tabii.
Oteller halka açık bir yer. Lobisinde oturuyorsun, yüzlerce veya 50 tane adam geliyor, müşteri geliyor, misafir olan geliyor. Biz gidip orada Raşit Hoca'yı veya yöneticileri kimseyi zorlamadık ki. Bu televizyon bu takımın İzmit'teki maça gidişini, maçtan çıkışını haber yapmak durumunda. Otele gitmeyeceksin. Bu çocuklar otobüse binerken bizim veterinerimiz izlendi. Futbolcuların otelden çıkışı değil mi? Otobüse binişi, stada gidişi. Yani otele git.
Ki biz buradan kulübün davetlisi olarak gittik. Antalyaspor Kulübü'nün kaldırdığı araçla Antalya'dan 6 gazeteci olarak gittik Kocaeli. İşte Mustafa abi, ben, kameraman arkadaşımız ve diğer gazetelerden arkadaşlarımız 6 kişilik. Altımız birden aynı anda otele indik. Antalyaspor'un kamp yaptığı otele indik. İçeriye girdik. İçeride birkaç tane futbolcu lobide oturuyordu. Raşit Hoca da yöneticilerle beraberdi. Girdik, Raşit Hoca'ya iyi günler hocam dedik. Yönetici arkadaşlara merhaba dedik ve biz bir kenar çekildik, oturduk.
Yanlarında bile oturmadık.
Yanlarına bile oturmadık. Daha sonra Raşit Hoca futbolcularla beraber aldı, çıktı yukarıya, toplantıya çıktılar. Ondan sonra biz geçtik, yöneticilerle röportajlarımızı yaptık, maç öncesi görüşlerini aldık ve bir süre orada sohbet ettik. Bu arada sadece biz değil, ikimiz değildik. Orada diğer gazeteci arkadaşlarımız hepsi mevcuttu. Sadece bir arkadaşımız maçtan bir saat önce ayrıldı otelden. O da şehirde bir iki işim vardı, oraya gidiyorum dedi. Bir saat, bizden bir saat önce ayrıldı. Onun dışında diğer bütün gazeteci arkadaşlarımız oradaydı. Yani orada sitede belirtildiği gibi sadece Mustafa Noyan ve Tevfik Günay yoktu otelde.
Peki teknik direktör Raşit Çetiner'in sizi orada görüp yöneticilere bu durumdan şikayetçi olduğu konusunda açıklamalar var.
Kesinlikle ilgisi yok.
Yani şikayetçi olması için bir neden yok ki.
Kesinlikle yalan. Tamamen yalan ve bugün ben hem Şefi Gözü hem Abdurrahman Yılmaz'ı aradım. Yani bu tamamen yalan bir haber, yalan bir suçlama.
Hem Şefi Göz'ü hem Abdurrahman Yılmaz'ı aradım. Kesinlikle öyle bir şey olmadığını, Raşit Hoca'nın böyle bir şey söylemediğini ve söyleyecek bir karakterde birisi olmadığını söylediler. Yani o yüzden bu arkadaşlarımız bunu yazarken biraz da düşünmeleri, ellerini vicdandan sormaları gerekir.
Ya Murat, şikayetçi olması için gidersin oraya, Raşit Hoca'ya röportaj için zorlarsın. Raşit Hoca'ya dersin ki futbolcularla röportaj yapacağım diye zorlarsın.
Futbolcuları zorlarsın.
Kaldı ki Tevfik röportajları yaparken Raşit Hoca ve futbolcuların lobiden ayrılmasını bekledi. Sadece yöneticiler oradayken yöneticileri konuşuyoruz. Değil mi? Bir zorlama olur, baskı yaparsın, çirkinlik yaparsın.
Şimdi futbolcu arkadaş
Yani ilk önce bu haberi yazan gazeteci arkadaşımız bunu tam araştırmadan, bilmeden yazmış.
ya sorun zaten oradan kaynaklanıyor.
Oradan yazmış. Ondan da diğer internetteki arkadaşlarımız da ondan alıp alıntı yapıp bizim ismimizi vererek, sadece bizim ismimizi vererek yazmışlar.
Şimdi
Neye dayanıyorlar bilmiyoruz yani.
onu yazan arkadaşın ismini zikretmeyin de biz bir defa oraya giderken gazetecilik yapmaya gidiyoruz. Yani biz orada röportaj yapabilirsek röportaj yapıyoruz, maçı izliyoruz, burada yorumlayabilmek için bunu yapıyoruz. Bunu yazan arkadaş, bu şekilde bize eleştirili getiren arkadaş önce kendine bakacak. Akşama kadar Büyükşehir Belediyesi'nde hem gazetecilik yapacak, hem gazete çıkaracak, hem de başka türlü nasıl bir yerlerden para kazanabilirim diye gazeteciliğini kullanarak baskı unsuru oluşturmayacak. Önce kendine bakacak bunu yazan. Şimdi dinliyordur bizi, ismini vermiyorum. Ben yarın da veya öbür gün ne zaman görürsem kendisiyle konuşacağım. Biz oraya aslanlar gibi alnımız açık gazetecilik yapmaya gittik.
Kimseyi de rahatsız etmedik.
Hiç kimseyi.
Ya futbolcu arkadaşımız da buradayken
Üstelik kulübün davetlisi olarak gittik.
Bunu yazan adam Antalyaspor'un, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin elemanı gibi çalışıyor. Ya sen gazeteci misin, belediyenin elemanı mısın? Gidin yarın iddia üzerine götürün. Sabah saat 9'da gidelim orada buluruz. 10'da gidelim orada buluruz. Önce herkes kendine bakacak, aynaya bakacak. Adam gibi ondan sonra konuşacak.
Ben bugün aradım kendisini de ne bürosunda ne cep telefonundan ulaşamadım. Ulaşsam yani konunun nereden kaynaklandığını soracaktım ona da.
Öyle avanta lavanta işleriyle uğraşmayacak, gazetecilik yapacak.
evet. Vahap, sen basın mensuplarının çevrenizde olmasından bir rahatsızlık duyuyor musun? Futbolcu olarak.
Ya zaten çevremizde oldukları zaman ya stat'tan maça gitmeden önce ya da maçtan sonra görüşüyoruz.
Belki sen
Otelin içinde kesinlikle böyle ikili bir
Ya o gün sen kadroda değil miydin kardeşim?
kadrodaydım.
Bizim farkımızda mısın?
Ya ben sadece otobüse binerken Tevfik abiyle
Ya işte çekim yapılıyor otobüse.
Çekim yapıyor otobüse orada.
Hiç kimse biz çocuklara gidip de merhaba nasılsın iyi misin filan da demiyoruz. Koskoca lobi. En azından 100 kişilik oturma grubu var. Köşede oturuyoruz. Vaktimizi dolduruyoruz. Çünkü o takımın otelden ayrılırken görüntülerini çekmemiz lazım. Bizim beklememizin nedeni de o.
Peki Sayın Noyan, Yılmaz Vural'ı eleştirmediğiniz ama Raşit Çetiner'i sıkça eleştirdiğiniz konusunda da yorumlar var. Bu katılıyor musunuz?
Ya Yılmaz Vural'ı ben niye eleştireyim kardeşim? Şimdi Yılmaz Vural'ı bir kenara bırakalım, Antalyaspor'u konuşalım. Geçen sene Türkiye'deki bütün ulusal yaygın medyada, gazetelerde 25-26 hafta Antalyaspor'un Türkiye'nin en iyi topunu oynayan takım olduğunu yazan biz miyiz? Yoksa bütün medya mı var? Şimdi bütün spor yorumcuları, gazeteler, televizyonlar Antalyaspor'un son derece iyi futbol oynadığını 25 hafta. Ama biz dedik ki son 5 haftaya iyi bakın. Şimdi iyi giden bir adamı biz Raşit Çetiner'i niye eleştiriyor muyuz şimdi? Biz Raşit Çetiner hocayı bir tek eleştirdim ben. Buradan ta 600 kilometre yol yapıp Nevşehir'e kadar giden arkadaşlarımıza, meslektaşlarım için eleştirdim. 4 dakika röportaj süresi veririm, bilmem ne yaparım diye öyle bir kıstas koyduğu için. Kaldı ki bu bir maç, önemli bir maç öncesi de değil. Değil mi? Yeni sezon hazırlığı için. Tamam, çok zorlu bir maçın vardır. Bu maç öncesinde de kamptasındır. Ne medyayla, ne basınla, ne Ali'yle, ne Veli'yle, ne akrabayla, ne kardeşle ilişkini kesersin. Bunlara saygımız var. Ama daha sezon yeni hazırlıklar başlamış. Arkadaşlar da buradan gitmişler 650 kilometre Nevşehir'e kadar. Orada ters yüz edilmişler. Eleştirimi ona getirdim. Onun dışında ben Raşit Hoca takım iyi top oynarsa tabii ki alkış tutacağız buna. Yani o zaman da bozgunculuk yaparım. Yani iyi oynayan bir takımı veya hocasını eleştirmenin bir anlamı var mı?
Şimdi söylentiler öyle bir konuma geliyor ki yani siz otelde, lobide oturduğunuz için Raşit Çetiner bundan rahatsız oldu. Bu sizin kulağınıza gitti. Geçtiğimiz hafta oynanan Kocaeli Spor maçında Antalyaspor'u bu yüzden ağır eleştirdiğiniz şekline geldi.
Hayır.
O yüzden ben
Hayır. Maçtan sonra Raşit Hoca'nın konuşmasını söyleyeyim sana. Maçtan sonra geldi basın açıklamasında Raşit Hoca dedi ki sezonun en kötü futbolunu oynadık, takımı ben bile tanıyamadım dedi adam. Kendi söylüyor bunu, biz söylemiyoruz.
bazı konulara açıklık getireyim diye soruyorum bunları size.
Yani işte hayır, takımı tabii ki eleştireceğim ben. İyi oynamadıysa eleştirmeyecek miyiz? O zaman ne işimiz var?
Takımın hocası kendisi sezon en kötü futbolunu oynadık.
Takımımı tanıyamadım dedi adam ya.
Futbolcular ben dahi tanıyamadım diyorsa yani bizim de burada eleştiri yapmamız normal değil mi?
O zaman biz takımı övdük. Yine diyecekler ki bu sefer bak kötü oynayan takımı övüyorsun. Kötü oynayan takımı tabii ki bir takım eleştiriler getirmemiz lazım. Ve iyi oynadığı zaman da tabii ki iyi konuşacak. Yılmaz Vural döneminde Antalyaspor hakkında biz iyi konuştuysak ki bu programı yine hep birlikte yaptık. Antalyaspor'la ilgili 25 hafta üst üste bütün Türk futbol basını, yazılı, görsel medya Antalyaspor'dan hep olumlu söz etmedi mi? Şimdi onlar olumlu söz ederken biz eleştirelim Yılmaz Vural ve öğrencilerini. Ya adamız bozguncuya mı çıksın?
Evet. Peki o zaman biz bir yine reklam arası verelim. Reklamlardan sonra bir süre daha stüdyoda.